Herkese merhaba. Ee, bugün yine bir tanıtım videosu e, çekelim istedik. Yeni almış olduğumuz e, U T V'miz e, zforce beş yüz elli. E, bunu Perşembe günü e, çıkarttık. E, danışman ticaretten almış olduğumuz bir U T V. E, biliyorsunuz bizim A T V grubumuz vardı. Fakat buna ilaveten e, ben ve birkaç arkadaşımla beraber toplamda dört tane U T V'miz oldu. E, biraz renkleri geldi e, tabii ki gruba da. Daha önce U T V deneyimimiz yoktu. Bunu yaşayarak e, göreceğiz, tecrübe kazanacağız. E, biz direkt tanıtmak istemedik. Önce bir dolaşalım dedik. Yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz kilometre kadar bir yol yaptık. E, bunun yarısı dağ, yarısı şehir, yarısı da düz arazi olmak üzere. E, fakat deneyimlerimiz gayet başarılı olduğunu hissettirdi bize. Özellikle engebeli arazilerde e, lastiklerin e, amortisör kısımları uzun olduğu için ve birbirinden bağımsız dört amortisör olduğu için de e, kasa sabit kalıyor. Lastikler inanılmaz şekilde esneme kabiliyetine sahip. E, motor olarak e, diyeceksiniz ki bu da beş yüz elli. Bir önceki A T V'niz de beş yüz elli idi. Fakat arada şöyle bir şey yapmışlar. E, motor kısmı arka tarafa çok yakın ve böylelikle de e, ortalama yedi beygir kadar motor daha kuvvetli. E, daha önce beş yüz elli A T V kullandığım için bunu çok rahat algılayabiliyorum. Ayrıyeten lastik yapıları da farklı. Ee, ve bunlar da tabii her şeyi etkiliyor. Şu anda iki yüz elli üç yüz kilometre kullandığım tecrübeye göre konuşaraktan gayet başarılı bir U T V. Ee, tabii bunu biz e, daha sert koşullarda, sularda, çamurlarda daha kullanmak nasip olmadı. İnşallah onu da birkaç ay sonra yağmurlar başladığında kullanarak o tecrübelerimize gerek videolarda gerekse yine birebir anlatımlarımızda e, paylaşmak isteriz sizinle. Şimdi isterseniz biraz U T V'mizi tanıtalım. Ee, yine gündüz led ışıkları L şeklinde yapılmış. Ee, bunda yine uzunlar ve e, kısa farlar olarak, kısa farlar yine önü e, optikli far. E, çeki demirimiz yine aynı şekilde önde. E, bunun çeki demir olayı e, kumandalı. E, beş yüz A T V'lerde direkt direksiyondan bir aparatla e, düğmeyle açıp kapatıyorduk. E, salma ve toplama gibi. Bunda ise birazdan göstereceğim. E, bir uzatma, uzaktan kumanda gibi ama kablolu bir e, şekilde kumandası var. Onunla topluyorsunuz. O da muhtemelen önden e, tam net göremezsiniz diye öyle bir şey düşünmüşler. Benim bence çok başarılı bir e, şey, hareket. E, aynalar daha büyük. E, yan. Bu aynalar normalde öne doğru takılıyordu. E, özel arkadaşımızla e, özel daha doğrusu bir çalışma yaptı ve aynaları böyle taktık.
Böyle görüntü çok daha iyi. Bu arada da özel teşekkür ederiz. E, en azından daha farklı, yaratıcı bir şey yapmış oldu. Size de tavsiye ederim. E, yaptığınızda kendiniz çok basit bir şekilde içten dışa alaraktan e, aynamızı değiştirebiliyorsunuz. İsteyen olursa arkadaşlar gerek alta yorum yazarak veya Instagram adresimizden bana ulaşarak tarifini verebilir. Evet, önde e, plexi kullanmışlar e, ve karşıdan gelen rüzgarı muhtemelen kışında soğuğu ve e, yağmuru engelleyecektir sizi. E, oldukça da şey kullanışlı bir şey. Yanda cırcırtları var. Açıp tekrardan kapatabiliyorsunuz. Gerektiğinde önden sökebiliyorsunuz. Bu tabi altı bir alternatif katmış. Ama e, dediğim gibi ortada güzel bir bar dönüyor. E, oldukça kalın bir güvenlik barı dönüyor. E, ama ne kadar olursa da uzun yolda veya dağ yollarında e, kaskınızı takmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, e, bunda farklı olarak e, beş yüz elliden farkı e, gaz sistemi var içerisinde ve e, ayarlanabilir amortisör sertlik ayarları var. Hem buradan ayarlayabiliyorsunuz hem de e, gazın üstünden ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıyetten şurada vida ayarlarıyla yine sertlik ve yumuşaklığını, yayın uzunluğunu, kısalığını ayarlayabiliyorsunuz. Eğer çok sert bir araziye, çok taşlık bir araziye gireceğiniz zaman onları biraz yumuşatmanıza fayda olur. Çünkü çok daha rahat e, dönüşler ve çok daha rahat kavramalar sağlayabilirsiniz. Evet, lastikler e, yine C S T marka ve desen olarak Uncle desenini kullanmışlar. Oldukça başarılı bence. E, toprağa resmen kaza, kazıyarak atar gibi bir diş yapısına sahip. Bunu da test ettik. Hafif yumuşak bir e, toprakta inanılmaz derecede e, toprağa kazıyor. E, önlerin e, lastik ebatı yirmi altı, dokuz, on iki jant. Arkalar yirmi altı, e, on bir, on iki jant olarak e, tasarlanmış. Arkalar daha geniş, yolu tutma bakımından daha sağlam oluyor. E, ayrıyeten bunda dört fren, disk fren olarak kullanılmış. Bun, ve e, oldukça da e, başarılı bir, bir fren sistemine sahip. E, A T V'lerde mesela arkalar e, kampana sistemi vardı. E, o da biraz daha tabii ki fren e, sistemini e, düşüktü. Ama bunda oldukça başarılı bir fren sistemi kullanılmış. E, ön taraf burası bagaj ve soğutma bölümüne geçiyorsunuz. Yine bunu çok basit bir şekilde biraz yanaşalım. Çok basit bir şekilde çevirerekten birini sağa birini sola şöyle tutup çıkarıyorsunuz. Burada güzel bir saklama e, yeri yapmışlar. E, su geç, yani suyu çok fazla içerisine almıyor. Burada yine soğutma sistemine bakabileceğiniz su haznesinin e, yeri var. E, radyatörümüz burada. Radyatöre su ekleme yerimiz burada. Önden çok basit şekilde bunlara müdahale edebiliyoruz. Ve avadanlık olarak da güzel bir e, yeri, hem yeri kazanmışlar hem de e, biliyorsunuz böyle dağ gezilerinde oldukça Teferruat fazla oluyor. Saklamak için de çok daha rahat. Bu e, takımı da çok kolay. Dişleri şuradaki dişlere takıyorsunuz. Şu şekilde. Bıraktığınızda zaten oturuyor. Bir tek kilitleyin. Kilitlemeyi unutmayın. Rüzgardan uçup gider. İsterseniz biraz da iç bölümüne geçelim. Ee, neler var neler yok. Onlara bakalım. Evet. Direksiyon e, inip binmek için şurada bir kolumuz var. Kolu bastırdığımız zaman aşağı çekiyoruz. İstediğimiz boyda kendi ebadımıza göre ayarlayabiliyoruz. E, inerken eğer e, rahat inemezsek basıp kaldırıyoruz. E, direksiyonun ön tarafında kitleme şöyle göstereyim. Şurada direksiyonu kilitliyor, sabit bırakıyor. E, bir nevi emniyet gibi bir şey e, sağlamışlar. Burada yine dört çeker modumuz var. E, bunu daha önceki A T V'lerde videolarımızda da göstermiştim. E, yine dört çeker alıyorsunuz. Kilitli diferansiyel. Yine kilitli diferansiyeli boşa çıkarıp dört çekerden çıkarıyorsunuz. E, şuraya geçelim. Çalıştırma modumuz. Bunda bir tek özellik, çalıştırırken normalde start tuşu vardır, ona basıyorsunuz. Fakat U T V'lerde e, gezdiğimiz için biraz A T V, U T V'miz şey tozlu. E, ama olması gereken de bu. Onu biz daha önce düşündük. Dedik e, A T V'yi acaba bayiden aldığımız gibi mi çekelim ya danışmanda mı çekelim diye düşündük. Ama dedik ki biz araba tanıtmıyoruz. Bir U T V tanıtıyoruz. Onun için de yakışanı gezip dağda tozu toprağıyla tanıtmaktır. Ee, bakın kontağı açtıktan sonra arabalardaki gibi start, yine buradan startımızı veriyoruz. Yine görüntü aynı. Ee, işte iki çeker modu, dört çeker modu. Ee, burada yine park, e, viteste geri, e, sert viteste diye gösteriyor. E, iki yüz seksen altı kilometre yapmışız. E, burası da yine e, motor sıcaklığını gösteriyor. Kapatalım bunu. Buradaki küçük tuşlarla, şu iki tuşla menüdeki ayarları yapıyorsunuz. Saat ayarı, kilometre veya farklı ayarlar yapabiliyorsunuz. Bunlar yine bizim sağ sinyal, sol sinyal ve ortada motorun elektriğini kesip çalıştıran şeyimiz, e, düğmemiz. Bu yine e, geri geri giderken e, A T V'miz dört çekerdeyken basılı tutup direksiyonu boşa çıkartma şeyi. Bu kornamız, uzun ve kısa farlarımız. E, bu da yine gündüz farı ve gece farı olarak. Bu da normal dörtlümüz. Vitesimiz otomatik vites. Buna e, frene basmadan geçirebiliyoruz. Şuradaki mandalla şöyle bastığımız zaman hareket ettirebiliyoruz. Ama bizim tavsiyemiz otomatik arabalarda, e, otomatik e, viteslerde durmadan katı sürette vites geçirmeyin. Şanzımanınıza zarar verirsiniz. Arabalardaki gibi el frenine sahip. El frenini indirdiğiniz zaman Yine koltuk ötmesi var. El freni çekindi. Bu diğer e, A T V'lerde de aynı sistem var çünkü. E, önde iki tane saplama kabı. E, pardon saklama kabı değil. E, burası içecek koyma kabınız. E, otomatik e, arabalardaki gibi gaz ve fren tertibatı var. Ayrıyetten burada yine on iki watt pardon on iki volt çıkış, e, on amperlik bir e, soket girişimiz var. Çakmaklık girişi. Burada şeylerinizi takabiliyorsunuz. Şarj cihazınızı veyahut da başka bir şey. E, evet, gelelim buraya. Burası biraz önce bahsetmiştim. Öndeki vinç kontrol ünitesinin takılmış olduğu yer. Şöyle açalım. İnanılmaz geniş bir torpido gözü var. Yani içerisinde avadanlıklar e, ve kontrol paneli, e, hemen hemen araba motorun bütün avadanlığı bunun içerisinde. Bayağı da bir derin yani. Ben ilk başta şaşırdım. İçindeki aynalar oradan çıktı. Avadanlık takımı da dahil olmak üzere. Ee, bakın giriş şu şekilde. Buradaki tırnağı şuraya taktığınız zaman şöyle buradan yine out ve in tuşuyla inip ön taraftan müdahale etme şansınıza sahip oluyorsunuz. Şöyle. Bunda en güzel tarafı kontak kapalıyken bile e, hükmedebiliyorsunuz ön tarafa. İsterseniz öne geçeyim, ben size bir göstereyim. Bakın yine basaraktan out'a basıyorum. Çektiriyorum. Yine basıp geri toplattırıyorum. Arkadaşlar vinci çalıştırırken bunu süs için koymuyorlar. Bu parmaklarınızın şuraya sıkışmasını engelleyen bir emniyettir. Vinci açarken eğer dalarsanız burada parmağınızı sıkıştırdığı zaman parmağınız pres olur. Unutmayın. Elinizdeyken çeki muhakkak buradan çekip buradan da geri toplattırıyorsunuz. O süs değildir. Sadece markanın üstüne koymuş olduğu aksesuar diye gözüktüğü ama kullanım amacı tamamıyla sizin vinci toplarken ve çekerken e, emniyet bakımından konmuş bir şeydir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar koltuk sistemine gelelim. Koltukta yine şurada ayar yeri var. Koltuğun kafasını kaldırıp indirebiliyorsunuz. E, koltuğu şurada arkada bir şey var. E, yeri var. E, o yerinden de yine koltuğu bir dakika. Tabii yeni olduğu için biz de daha acemini çekiyoruz. Koltuğu devirerek yine burada bakın bir tane saklama gözünüz. Ayrıyeten burada yine bir saklama gözü. Bunlar mevcut. Belki burayı daha önce akü yeri için yaptılar ama akü bir arkada daha büyük bir aküye sahip çünkü. E, saklama gözü olarak da kullanabileceğiniz bir yer. Tabii dediğim gibi biz e, dağdan taştan geldiğimiz için motorumuz tozlu.
Ama eminim ki böyle olması bizim için çok daha iyi. Arka bagaj bölümünü, arka tarafı tanıtayım isterseniz sizlere. Ee, yüz elli kilogram kapasiteli bir bagaja sahip. Derin bir bagaj. Ondan sonra birçok şeyinizi taşıyabilirsiniz. Biz mesela offroad'da şu an yaptığımızda arkaya bir şey koyduk. Soğuk tutan bir parça koyduk ve o işimize bayağı yaradı. Bu da aynı zamanda yine buraya koyduğunuz eşyaların rahat kullanmasını ve sağa sola dağılmamasını engelliyor. İstediğiniz gibi gerdirebiliyorsunuz. Bunu ister böyle kullanın, isterseniz arkanıza e, A olarak kullanın. Her iki türlü de kullanılabiliyor. Çünkü şuradaki V kısımlar tam buraya göre ayarlanmış. Biz böyle kullanmayı tercih ettik. E, yine stop lambası L E D, e, hem stop lambası hem park lambası ve sinyal lambaları olmak üzere oldukça başarılı bir e, çalışma ve hoş bir görüntüye sahip. Yine C F'in vazgeçilmez e, logosu. Plakalığımız e, ve yine birbirinden bağımsız amortisörler ve salıncakları. Buradan çok daha net görebiliyorsunuz. Yani bu biraz önce bahsettiğim o kayalıklar, taşlıklardan hiç sarsılmadan geçmenizin en büyük nedenlerinden bir tanesi. E, çeki topuzumuz e, her iki türlü kullanılabiliyor. İsterseniz kaplin takarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de yine e, borulama sistemiyle buraya takaraktan zirai araç e, arkaya takabiliyorsunuz. E, pulluktur, bilmem nedir falan vesaire şeyleri. Evet. E, anlatmak istediğimiz size bu kadar. Kap-, e, konuyu kapatmadan önce dediğim gibi çok sağlam bir bar sah-, barlara sahip. E, yazın üstünüzü koruyan güzel bir koruma e, kupası var. E, bu aynı zamanda kışın sizi yağmurdan da koruyacaktır. Eğer yağmurda çıkmayı seviyorsanız. E, zforce beş yüz elli iki yüz elli üç yüz kilometre arası deneme yaptık. Bana göre başarılı. Bundan sonraki videolarımızda başarılarını sizle beraber hem paylaşacağız hem seyredeceğiz. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
U T V'mizle ee, Gülbahçe'den Demirci'ye doğru bir yol e, keşfettik. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Yol fakat bayağı, suratına dikkat et. Dar bir yol. Daha önce hiç gelmediğimiz yol burası. Evet, belki seslerden duyuyorsunuz, takır tukur gidiyoruz. Evet, bakalım bu yol bizi nereye çıkartacak. Yani yolla bir pek şeyimiz, bilgimiz yok. U T V'yi de bir test etmiş oluyoruz tabii böylelikle.